Döviz üzerine de faizin bir etkisi var. Şimdi dünyayı yöneten büyük fonlar artık. Yani mesela Amerika'daki bir emeklilik fonu, milyarlarca dolarlık elinde fon var. Ve fonların içinde ne var? Yatırım araçları var. Yatırım araçlarını neye göre bu fonu alıyor? Kar beklentisine göre, faiz beklentisine göre, ne bileyim hisse senedi alıyorsa o fonun içine hissedeki getiri oranına göre, değil mi? En yüksek getiri gelecek ve garanti olarak geri alacak bunları. Buna göre fonu alıyor. Şimdi Türkiye'ye bakıyor, devlet iç borçlanma senedi var, Samsung'a bakıyor, Kore'ye bakıyor, değil mi? Singapur'a bakıyor. Oradaki fonları eşeliyor adam. Burada şimdi faiz getirinizi siz düşürürseniz ne oluyor? Adam buradaki olan bile, mevcut gelmiş olan bile yavaş yavaş Singapur'a gidiyor, ne bileyim başka ülkelere gidiyor. Oradaki yatırım araçlarını fonuna alıyor. Dolayısıyla sermaye çıkışı başlıyor. Dış yabancı sermaye çıkışı başlıyor. Bir şeyden çıkış başlayıp arzı azalım, talebi de yükselirse, değil mi? Döviz talebi artıyor çıkmak için. Türk parasını da veriyor adam karşılığında. Böyle olunca bu sefer Türk parası depreciate oluyor, yani değerini kaybediyor. Sabit kur sistemi olsa hani devalüasyon yapmak zorunda kalıyor bu sermaye çıkışlarıyla. Şimdi bunun da çok ciddi bir şeyi var. Kur böyle değişince bu sefer talep enflasyonu dışında maliyet enflasyonları oluşmaya başlıyor. Çünkü yani bir birim bir şey üretmek için 0.70 birimini bunun girdi olarak yabancı ülkelerden alıyorsunuz. Yani ithal mal girdisiyle biz çok üretim yapıyoruz. Şimdi durduk yerde sizin girdiniz TL cinsinden ne olmuş oluyor? Yükselmiş oluyor. Adam da bunu fiyatlara yansıtınca işte maliyet enflasyonu dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Yani faizle oynamak enflasyonu hem talep yönünden çok ciddi bir kıskaca alıyor ve talep enflasyonuna yol açıyor. Ama diğer yandan sermaye çıkışlarıyla maliyetleri yükselttiği için, dövizi pahalılaştırdığı için bir de maliyet enflasyonuna yol açıyor. Zaten Türkiye'deki bu işin coşmasının nedeni bu oldu, enflasyonun. Her iki yönden de çok büyük bir şey. Buna heterodoks eder ama heterodoks iktisat politikasının bunlar zerre ilişkisi yok yani. O başka bir şey. Dolayısıyla çok yanlış politikalar sonucu biz bu noktaya geldik. Dolayısıyla şimdi hani Merkez Bankası bu işte son bir yıldır faiz silahını geri aldı. Yani siyaset, sen faizi çıkartamazsın, sen faizle oynayamazsın, bu faiz aşağı düşecek, ben burada olduğum sürece bu böyle olacak dediği sürece ne yaptılar? Faiz silahını kullanamadılar. Ama 50 bin tane farklı artık yöntem buldular bu faizin aşağıda düşük kalmasını kompanse edici, giderici başka şey buldular. Gece penceresi açıldı, şu açıldı, bu açıldı. Bunların hepsi sırf faizi yükselttim dedirtmemek için. Ama aslında kredi faizleri falan normalde yükselmişti zaten.
Yani bir enflasyon kadar değil ama normalde o %5 gibi hedef enflasyon falan gibi rakamlar çoktan açılmıştı yani. Mevduata %11 veriyorsunuz ama kredi %35-40'ları bulmuştu. Yani bir de <laughs> şöyle bir absürt durum var. Enflasyon %85 TÜİK açıklıyor. Siz mevduat faizlerini %13'te tutuyorsunuz. Bu ne demek? Parasını koyan, bankaya koyan mevduatını küçük yatırımcı, emekli, dul, yetim, kim varsa işte o parası bankada duran, onlara hiçbir şey vermiyorsunuz. Onlardan parayı alıp krediye ulaşabilen kesime bedava para vermiş oluyor. Kimin parası? Bu adamların parası. Bu kadar yanlış bir politika. O yüzden de kimse TL üzerinde kalmadı. Dövize talep, dövizin fiyatı yükselince işte maliyet enflasyonu, bu kötü gidişat ortaya çıkmış oldu.